Evlilik yıl dönümümüz abi. Başımıza bir talihsiz bir olay geldi. Hata yaptım işte, bir hatanın üstüne bir daha da istemem.
Dilin daha gelişmediği zamanlardan çağımıza gelene kadar hikaye anlatıcılığı birçok değişime uğradı. Giderek dijitalleşen ve farklı araçlara ulaşabilirliğin daha da arttığı günümüzde hemen hemen herkes artık bir hikaye anlatıcısı olabilmekte.
Hobilerim var. Bir şeyleri tamir etmek.
Slot Medya da onlardan biri.
Bu beni iyi ediyor. İnsanlarla uğraşmak istemiyorum. Kimseyi dinlemek istemiyorum. Ölmüşüz ama yaşıyor gibiyiz.
iki bin yirmi, yirmide pandemi sürecinde başladık. İşte yine YouTube'da yayıncılık yapıyorduk. Yani belgesel yayıncılığı yapıyorduk. Ee, daha önce çalıştığımız yerden beraber ayrılıp pandemi sürecinde bir hikaye çekerek başladık. Yani paramız da olmadığı için dijital platformlara satış yaparak e, ayakta kaldık. Sonra işte üretme kabiliyetimiz ve üretme araçlarımız da oluştuğunda artık YouTube'a yayın yapmaya başladık. E, YouTube'dan büyük paralar kazanmıyoruz. E, burayı tamamen dijital platformlardan ve işte dijital reklamdan e, kazandığımız paralarla döndürüyoruz. Hikayelerimizi seçerken işte e, hem yakın olduğumuz, rastladığımız hikayeleri seçiyoruz. Bir yandan da hani gündemin de takipçisi oluyoruz. E, gündem şu anda mesela ekonomi ise biz ekonomiyle ilgileniyoruz. İşte gündem işte tekel zamları ise biz onunla ilgileniyoruz ve gündemin içinden gidiyoruz. E, bunu çeker, çekmeye çalışırken de işte büyük hayaller kurmuyoruz. Hani şu an çapımızı da biliyoruz. Hani YouTube'da yayınlayabileceğimiz, bu küçük prodüksiyon çapında üretebileceğimiz hikayeleri seçiyoruz ve onları yayınlıyoruz. YouTube'a yaptığımız yayınlarla e, mesela dijital platformlara yayın, yaptığımız yayınlar arasında bile hani bir fark oluyor. Çünkü YouTube'un kendi kuralları var. YouTube'da izleyici tamamen işte kendi kararlarıyla izlemeye devam ediyor. Bu durumda da işte e, kurguda özellikle izleyiciyi ayakta tutmaya yönelik ya da vazgeçmesini engellemeye yönelik bazı işte hamleler yapıyorsunuz ve buna göre bir e, dinamik kurgu dili oluşturuyorsunuz. E, tabii ki de hani mesela sinemada bir belgesele gitmiş bir insanın sonuçta oraya bir şeyi bir para ödeyerek ve bir hazırlık yaparak gitmiş oluyor. Doğal olarak sen zaten o kurguyu kabul ederek o salondan içeri giriyorsun. Böyle bir fark oluyor e, bizim yaptığımız belgesellerle e, sinemada izleyebileceğiniz belgeseller arasında.